Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Değerli dostlar, fida, fidan almaya gidiyoruz. Ee, az ileride, burası Tarsus'un hemen çıkışı. Şimdi kamerayı öne çevireceğim de. Az ileride bir fidanlık var. Oraya gidip W Murkot fidanı alacağız. Hem de bunun videosunu da yapalım dedik. Yanında Selim Usta, sanayiden arkadaş. Elektrikçi Ali'ydi değil mi? Evet. Ali Usta, ben hep Adem Usta diyorum. Ee, arkadaşlar ben gidip bahçelerine e, mandalin fidesi, fidanı alacağız. Fide diyorum. Dilim alışmış hep fide demeye. Çok güzel bir yer. Çiçek falan da var. Ee, yolun kenarının Tarsus'un hemen çıkışında. Orayı da görmenizi istedim. Fide ve fidan ihtiyacınız, çiçek ihtiyacınız varsa buraya gelebilirsiniz. Şimdi varmak üzereyiz. Ben kameranın yönünü çeviriyorum. Şimdi vardık buraya. Burada çilek satışı var. Çiçek var. Fidan var. Var oğlu var. Ne ararsanız var. Ya Allah bismillah. Oo, biber, patlıcan fideleri de var burada. Çiçeklerimiz bir harika zaten. Ben burayı gezeyim de biraz sonra arkadaşların yanına, fidanların yanına da gideriz. Ee, yanımda benim kameram yok. Telefonla çekiyorum. Biraz sarsıntılı olabilir. Baya güzel bir yer ya. Ne ararsanız var. Süs bitkileri. Şöyle bir içeri dalalım ya. İlerler baya daha şey de. Şu seranın altında da çiçekler var. Oraya da gideriz biraz sonra ama şöyle bir ustanın yanına gidelim. Biraz sonra geleceğiz buraya. Burası Tarsus'un hemen çıkışında Mahmut Ağa köyüne varmadan beride. Çilek Petrol'ün öbür tarafı. Yani Tarsus'ta burası arasında kaç kilometre var? iki kilometre, üç kilometre var. Burada da fidanlar var. Bak hele, aradığınız fidan var mı?
He?
At. Şunlar mı?
Herhalde şu marka olması lazım.
W Murkot.
Değil mi?
Bilmiyorum, ben anlamam fazla fidanlarda.
Benziyor.
Ben bunu biliyorum. Bu na, şey narenciye, o da zeytin, onu biliyorum o kadar. <laughs> Her türlü fidan mevcut. Baya büyük güzel bir yermiş burası ya.
Şöyle aşağıya doğru gidiyor. Adamlardan izin almadık ya. Öyle bodoslama çekim yapıyoruz. Arkadaşlar W Murhot burasıymış. Bizim baktığımız o değilmiş.
W burası.
Şimdi bir zaman sonra başka bir zaman buraya müsait bir zamanda geleceğim.
Otuz saniyeden değil mi geçen? Dede?
Şimdi telefonla çekiyorum, pek iyi olmuyor da.
otuz saniyeden mi geçen?
Yani normal kamerayla geleceğiz.
sekiz tane.
Etrafı detaylıca bir çekeceğiz. Ee, ağaçların hemen hemen bütün ağaç tipleri var. Birçok ağaç tipi var.
Dede araba almıyor lan.
Sebze meyve fidesi var. Çiçek zaten envai çeşit var. Buranın iletişimini de vereceğim. Tarsus'u çıkınca hemen sağ tarafta Adana'ya giderken ihtiyacınız olan bütün fide, fidan, ondan sonra gelmişken bir de çileğinizi alır gidersiniz. Çok güzel bir yer. Ee, patron Ali Göçe abimiz buranın sahibi. Abi kolay gelsin. Bir zaman ben bir daha buraya geleceğim Allah nasip ederse.
Sağ ol.
Seninle güzel bir video yapacağız.
Bekleriz abi.
Ee, ben şöyle bir etrafı çiçek serasına falan gireceğim. Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok yok, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Şey.
Şöyle bir çiçek serasına gireyim. Orası çok hoşuma gitti.
Şunlar. Limon ya yedi veren tabii.
Oranın da bir videosunu çekeyim. Ama dediğim gibi bunu saymıyoruz. Sonra ben bir daha geleceğim buraya. Etraflıca bir etrafı çekeriz. Aceleyle geldik. Normalde ben kameramı her zaman silah gibi yanımda taşıyorum da bugün yanımda değildi. Sanayideydim, arkadaş gideceğiz deyince buraya geldik. Ayrıca içeride dinlenme alanı falan var. Şöyle benim de sevdiğim yer burası. Bir Şimdi Ali abimiz öbür videoda yanımızda olacak. Bu çiçeklerin hem fiyatlarından biraz konuşuruz, hem hangisi hangi çeşittir. Mesela şunda yazıyor neymiş? Mine çiçeği. Hediyelik olarak ev için, peyzaj için, bahçe için mükemmel bir yer.
Arkadaşlar bu petunia. Ben fazla anlamıyorum, söylüyorum. Yazılmış diye söylüyorum. Sukulentler burada. Sukulentleri biliyorum. Bu da sukulent. Bunlar da kaktüs çeşitleri. Bunları bilmek için de bir şey olmaya gerek yok. Belli. Kaktüs çeşitleri. Ama bunların da bir isimleri varmış tabi. Mesela bu neymiş? Europea kaktüs. yirmi beş liraymış. Şu bölüm komple kaktüs. Şöyle şuralara geldiğimizde aloe veralar var orada. Ya bu neymiş ya? Bu çok güzel bir şeymiş. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki günlerde mutlaka geleceğim buraya. Fazla isimlerini bilmiyorum. Ali abi de o zaman bana eşlik eder. Bodrum papatyası. Böyle yerleri görünce dayanamıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi ben çekimlerimi GoPro ile yapıyorum. GoPro'da sarsıntı olayı yok. Telefonla şimdi bayağı sarsıntılı oluyordur. Bu seferlik idare edin ama öbür sefere çok daha güzel çekim yapacağız inşallah. Telefonun kamerası da çok iyi değil bu arada benim telefon. Aa, şu çiçek de güzelmiş. Nedir acaba ya? Valla harika bir yer. Şahsen bayıldım. Güller var burada. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Daha doğrusu birçok şeyi de bilmiyorum da. Yazılı olanları söylüyoruz. Bildiklerimizi de söylüyoruz.
A G Tarım diye geçiyor burası arkadaşlar. Telefon numarası da hemen söyleyeyim. sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz yetmiş kırk üç elli iki. Bir çiçek şey yapıyorlar, bir bakalım. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın abi.
Abi ne yapıyorsun şimdi burada?
Ne yapıyoruz? Çiçekler düzeltiyoruz.
Bunlar çiçekçilere mi gidecek?
Evet.
Bu çiçeğin adı neydi?
Gardenya.
Gardenya. Neyse arkadaşlar çalışıyor. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Buradan Tarsus'taki çiçek bayilerine çiçek de gönderiliyor. Ayrıca burada da satış var. Ayrıca yine her zamanki bizim domates, biber, patlıcan fideleri de var. Ayrıca çileğimiz var. Taze çilek, çilek suyumuz da var. Hani var oğlu var. Ne ararsanız var. Okitsu mandalina. Hicaz narı. Bak hele ne aldın ya Selim abi?
He?
Ne aldın?
Abi yeşil hurma vardı ya eskiden.
He.
O hurmadan.
Yeşil hurma.
Zer şeyin var mı?
He.
Böyle tatlı böyle kayısı var mı böyle zerdali türü?
Kay, şeker Abi şöyle şöyle oldu.
Yeşil. Şekerpare var mı?
Şöyle şöyle.
He, yeşilken mi yeniliyor?
Yani yok. Şeyi cinsi bunun öyle.
Bu normal bizim bildiğimiz
Abi onun ufağı böyle içi de yeşil olur. Bu bir
Zonguldak hurmasının, kırmızı hurmanın şeyi.
Evet bu eski hurmalardan. Yani genetiği oynanmamış.
He, anladım.
Yani bu ata hurması birader.
Onu şimdi bulmak için ta Hatay'a gitmen lazım.
Ya diyorum işte bu ata hurması bunun.
Ben Ali abiye söyledim, onun için dedim Hatay'a gidiyorsan al getir dedim.
Evet.
Ben şey yaptım yani, onu bulman için Hatay'a gitmen lazım.
Abi biliyorum onu kimse bilmez. Ben bunu arıyorum bulamıyorum ben.
Bilmez işte. Bak, internette de iki yüz üç yüzden aşağı vermezler.
Ya onu bilmem nerede. Şu ben ar
Arkadaşlar bulamadığınız şeyi burada bulabiliyorsunuz. Kaç liraydı tanesi usta? Kaç aldın?
yetmiş lira, yetmiş.
yetmiş lira.
Normal fide elli, fidan elli lira, yetmiş lira bir şey değil yani.
He.
İnternette.